Selam. Bu sabah bahçede fazla kalamadım. Yukarıda çok işlerim vardı. Ama iyi kötü işleri yoluna koyduk. Aşağıya indim. İnince de yukarıya çıkasım gelmiyor inanın. Çünkü her gün böyle adım adım bahçedeki değişiklikleri izlemek bana iyi geliyor. Açan güller çoğaldı. Diğer çiçekler de öyle. Az önce komşunun bahçesine gittim. Onu da göstereyim size. Biraz dut topladım. Eşim için bu dutlar. Canı çekmiş. Artık bizim dut ağacı olmadığı için komşudan alıyorum. Dilediğin zaman dilediğin kadar alabilirsin diyen çok sevdiğim bir komşum var. Azizeciğim, hayvansever aynı zamanda. Burada en iyi görüştüğüm komşu o diyebilirim. Özlem de öyle ama Özlem daha uzakta. Azize bana yakın. Ona gittim. Oradaki kedileri sevdim. Köpeği Paşa'yı sevdim. Ve bu dutları topladım. Şimdi yukarı çıkacağım ama önce bunları da bir göstereyim size. Bakın taç kaktüsüm nasıl açmış. Nasıl güzel. Tanrım özene bezene yaratmış. Böyle çiçekleri gerçekten bir taç gibi dizi vermiş. Şurada anaç olan bitkimiz var. O da öyle hazırlık içerisinde. Bir sürü yavru verdi. Kolay üretiyorum bunları. Yavruları ayırıp saksılara ayrı ayrı dikince tutuyor. Şurada hiç açmayan bir kaktüsüm var. Belki ileride açar. Artık bilemiyorum. Bunu daha önce göstermiştim size. Pembe aşkın gözyaşları. Böyle zarif bir bitki. Minnoş.
Sarı şeker de orada kestiriyor. Şu an bahçenin bu tarafı tamamen güneş. Burası da yarı gölge bir yer. Gelinciklerin olduğu yer. Sabahleyin gelincikler çok fazlaydı. Pek uzun ömürlü değil çiçekleri, dağılıveriyor. Yine çoğalanlardan filbahri. Çiçeklerinin sayısı çoğalmış. Pembe bir gülümüz açmış. Klematisleri zaten göstermiştim. Bol bol açtılar. Ve sürpriz. Özlemle beklediğim diğer klematisim de açtı. İlk çiçeğini verdi. Şöyle göstereyim. Yine sarı şeker var ayağımın altında. Bakın bu tepeden ilk çiçeğini açtı. Diğerleri de geliyor. Çok seviyorum klematisleri. Muhteşem çiçekler. Şimdi bir de öğlen vakti iyice açılıp saçılan çiçeklerimiz var. Onları da göstereceğim. Bunlar mineler. Buradaki bitkilerimi yeni yerlerine aldım. Daha önce merdivenin altında koruma altındalardı. Artık öne çıkardım. Biraz daha güneş görmeleri gerekiyor. Bundan sonra aşırı bir yağmur olacağını sanmıyorum. Yine de olursa merdivenin altına tekrar korumaya almayı düşünüyorum. Buraya böyle sıraladım. Buraları kısmen güneş alıyor. Yani bu bitkiler için ideal bir yer. Burada da var. Kaktüsler biraz daha güneşe taşınabilir ama şimdilik dursunlar. Sabahleyin gayet güzel güneş görüyorlar. Böyle askıdakiler var.
Ne kadar masum duruyorsun minnoşcum. Her zamanki yaramazlıkların yok bugün. Keyifler yerinde mi? Hep iyi olun. Hep iyi ve mutlu olun. Yine rüzgar çıktı. Şimdi öğlen vakti olduğu için papatyalar açılmış durumdalar. Yoda'yla Minnoş. Şurada farklı renkli bir gül açıyor. Çok açık turuncu. Çok fazla güneş altındayız şu an. Türkiye'm gülleri de açtı. Bunları sabah saatlerinde görüntülemek daha mantıklı. O zaman renkleri daha belirgin oluyor. Ama bunları da sabah saatlerinde göremiyoruz. Ancak bu saatlerde böyle tam açılmış oluyorlar. Acem halısı ve akrabası. Ne kadar çoğalmış çiçekleri görüyorsunuz.
üç beş taneydi. Şimdi neredeyse tamamen çiçeklerle kaplı. Itırlar var. Onlar da güzel açmış. Şu çiçek açmıyor ama kokusu gayet güzel. Böyle güzel yeşil kümeler oluşturuyor. Acem halısının yavruları. Sabırsızlıkla beklediğim kırmızı iri bir gül. Evet, şimdi biraz gölgeye geldik. O saksıdaki turuncu alacalı gülden bu da. Çok goncalı. Şurada kırmızılar. Aslında nar çiçeği olan ama çekimlerde böyle açık çıkan bir gül. Yeni gelenlere de bakalım ne durumdalar. Biraz hırpalanmışlardı. Göstermiştim sizlere. Fena değiller. Toprakları kuru gibi görünüyor ama aslında oldukça alt kısmı ıslak. O yüzden fazla sulamıyorum.
Kümesin içinden sarmaşık güllerini göstereyim. Çünkü daha önce bu taraftan çekim yapmıştım. Belki farklı görüntüler yakalarız. Ve sizlere hoşça kalın diyeyim. Merhaba yakışıklı. Evet, buradan daha zengin görünüyor. Şunlar da açınca çok daha güzel olacak. Oo, çitin üzerindekiler de çok güzel açmış. Buradan veda edeyim demiştim ama oraya doğru gidip orada bitireyim bari. Çünkü çok güzel açmışlar. Şu an ışık da uygun. Bu güzellikleri görmenizi istiyorum. Sardunyalar da hep bu tarafa doğru açmış. Bu da Isparta gülü. Evet, bakın. Bunlar da çok güzel açmışlar ama tam güzelliklerini gösteremiyorum. Daha yüksekten görüntü almam lazım. Boyum yeterli değil. Ve pembe gül goncasıyla veda edeyim. Hoşça kalın. Sevgiler, selamlar. Sağlıklı güzel günleriniz olsun.